Merhaba arkadaşlar. Hatay Makina. Turgutlu'da müşterimizin makinesi. Bu ikinci makinesi oluyor. Önce kalın almıştı. Şimdi de slim siparişi verdi. Makinenin testini yapıyoruz. Şu an 6. karton denememiz gayet iyi. Motorda ısınma yok. Testimiz başarılı bir şekilde devam ediyor. Yapmış olduğumuz makineleri test etmeden kesinlikle göndermiyoruz. En az 10 karton sarım yapıyoruz. Ve ondan sonra müşterilerimize iletiyoruz makinelerimizi.